Herkese selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. İşlem önceliğinin ödev sorularıyla karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. Üçgen içerisindeki A sayısı A artı bir çarpı A artı iki şeklinde yazılmış. E, aynısını yapalım üçgen beş için. beşin bir fazlası altı çarpı bir, bir fazlası daha yedi. Yani beş artı bir altı, beş artı iki yedi, bunları çarpacağız. Evet. Bunu çarpalım hatta kırk iki. Direkt sonucunu bulalım kırk iki olarak. Şimdi kare içerisindeki ya da dikdörtgen içerisindeki dörde bakalım. bir eksi dört eksi bir üç. Bir tane daha çıkar iki. dört eksi bir üç. dört eksi iki ikidir. üç kere ikiden altı geldim burası. Geldi arkadaşlar. Şimdi beşgen içerisindeki beşe bakalım. beş bölü altı değil mi? C, C artı bir, beş, beşi C gibi düşünüyoruz. C'miz yani beşimiz beş. beş artı birden de beş bölü altı olacaktır burası. Şimdi işlemimize bakalım. Üçgen içerisindeki beş neydi? kırk iki idi. Artı. Dikdörtgen içerisindeki dört altı idi. Çarpı beş bölü altı var arkadaşlar. Önce tabii ki de çarpma işlemi yapılır. Bu altıların birbirini götüreceğini herhalde arkadaşlar biliyorsunuzdur. Altılar birbirini götürdü. Ya da bilmiyorsan da altı ile beş çarpı otuz, otuz bölü altıdan da yine beş gelecektir. kırk iki artı beşten de kırk yedi. Sorunun en önemli yeri arkadaşlar şurada altıların sadeleşeceğini görmüş olmak. Yani şunu yaparsanız yanlış. kırk iki artı altıdan kırk sekiz çarpı beş bölü altı derseniz arkadaşlar böyle bir ifade yanlıştır arkadaşlar. Sonuçta yanlış gelecektir. Tamam mı? İşlem önceliğinde önce neydi? Üslü ifade. Üslü ifade yoksa parantez içi. Parantez içi yoksa çarpma veya bölme. E çarpma var burada, o zaman önce onu yapacağım. Olay buydu, mantık buydu. Evet, bir konuşma metni var. Mehmet öğretmen bu şekilde bir soru sormuş Ali'ye. on altı bölü iki çarpı sekiz sonucu kaçtır diye sormuş. Ali bir olarak bulmuş. Ali nasıl çözmüş arkadaşlar soruyu? on altı bölü iki çarpı sekiz. Birinci adımda bir hata var mı? Yok. Aynısını yazmış defterine. Bir sıkıntı yok. İkinci adımda on altı bölü on altı olmuş. Bir dakika. Bölme ve çarpma var. En solda bölme. Ama o çarpma yapmış. Demek ki burada hata var. İkinci adımda hata vardır arkadaşlar. Hata var. Peki doğrusu nasıldı arkadaşlar? Aynısını yazalım. on altı bölü iki çarpı sekiz. Burada bir sıkıntı yok. Öncelikle biz ne dedik arkadaşlar? Parantez içi, parantez yoksa çarpma bölme. Burada bölme var, çarpma var. İlk olarak arkadaşlar en solda olan yapılır. En solda bölme var. on altı bölü ikiden sekiz, sekiz çarpı sekizden de altmış dört gelecektir arkadaşlar. Olay buydu, mantık buydu.
Evet, üçüncü sorumuz biraz daha diğerlerine göre güzel bir soru. İşlem önceliği konusunu yanlış öğrenen Selim aşağıdaki sorunun cevabını, yani şu işlemin sonucunu elli artı iki bölü on sekiz olarak bulmuştur. Aslında bu iki bölü on sekizin bir bölü dokuz olduğunu bilen arkadaşlar vardır ama biz rasyonel sayılar anlatmadığımız için orası öyle kalsın şimdilik. Buluyor. Doğru sonucu bulup yanlış sonuçtan çıkartınız denmiş arkadaşlar. Zaten şıklarda da ona göre verilmiştir. Şimdi doğrusu nasıldı? Bu işlemde önce çarpma veya bölme, parantez içi olmadığı için ilk aşamaya geçtim ve üstü, üslü ifade ve parantez içi olmadığı için çarpma ve bölmeye bakacağım. Çarpma var mı? Var. Bölme de var. En solda bölme olduğu için on sekiz bölü birden on sekiz çarpı iki artı altı çarpı sekiz artı iki. İki tane çarpma olduğu için hiç fark etmez. on sekiz çarpı ikiden otuz altı, altı çarpı sekizden kırk sekiz ve artı ikimiz var. elli artı otuz altıdan seksen altı geldi. Evet. seksen altıdan da elli artı iki bölü on sekizi çıkartmamız gerekiyor idi arkadaşlar. Evet, şu B şıkkını düzeltelim. Evet, bir hata olmuş soruda. Cevabımızın B şıkkı seksen altı eksi elli artı iki bölü on sekiz olduğunu bulduk arkadaşlar. Demek ki işlem öncelik gerçekten de önemli bir kısımmış arkadaşlar. İşlem önceliği konusunu dikkat edelim. Umarım arkadaşlar ödev sorularımızı beğenmişsinizdir ve güzel bir şekilde çözmüşsünüzdür. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Çarpma işlemi tamam. İşlem önceliği tamamsa ödevlerini de çözdük. Konuyu da anladık. Konunun giriş kısmındaki soruları çözdük. Ödevleri de çözdüysek artık bu konu bizim için bitmiştir. Bir sonraki videomuzda artı ve eksi muhabbetine değineceğiz arkadaşlar. Ve bakın bu haftalık planında yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Bu haftadan sonra asıl T Y T matematik önümüzdeki hafta başlayacaktır. Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Haftaya programlı sürpriz bir dersimizde olabilir.